Bu böyle güneş yok. Ama nemli ve ben hırkamı giydim üstüme üşürüm diye. Şu an daralıyorum. Daralıyorum, soyunacağım. Adara'ya gidiyorum. Hayatımda kesin ilk defa Adara'ya bineceğim. <laughs> Oho, hayatımda ilk defa Adara'ya biniyorum. Ya ben dedim ki giderim böyle beklerim falan, hani 20 dakika beklerim en az diye. Abi bizim oradaki otobüs geç geldi buraya falan. O yüzden tam vaktinde falan olacağım Adara'da. Teknolojiye bakıyoruz. <laughs> Sen işini yap.
Kalküle bak. Kalküle bak. Bekle. Kalküle bak. Nasıl?
Çok iyi.
İlk defa böyle.
Çok iyi.
Gitmiyor ya. Git artık.
Aga şu an çok kapışmalı.
4, 5. 1. Aga.
Abo.
Aga aga var ya.
Abo. Aga çok kapışmalı. Aga çok kapışmalı.
11, 11, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olmuyor değil mi?
Olmuyor. Bu da olmuyor. Aga çok kapışmalı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aga ne yapacağım ben? Neyse.
Bence bunu bitiş koy.
Aga dur dur dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya gittim.
Onda bir ileride.
Hadi.
Oo, aga çok kapışmalı.
1, 2, 3, 4. Tamam. Aga ben... Ya!
Aa, bitirdi ya. Aa.
Abi bu nasıl bir oyundu ya?
Osman soğuk kahve yaptı ama kanka taşacak.
Taşacak taşacak taşacak.
Ama dur.
Taşmadı.
Oo tamam taşmadı.
Ben tam ayarım.
Oo Ostam yapıyor. Ostam bu işi yapıyor. Burası artık onun kanka, bu nasıl bir yatış şekli? Bu nasıl bir yatış?
Bilmiyorum.
Merhaba.
Yatıyor.
Merhaba.
Yat kuzum yat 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 yat.
Merhaba.
Yok bir şey.
Belgesel çekmeye geldik. Belgesel çekiyoruz.
Evet. Yok bir şey Piruş.
Ya ben şunu her yerde bulacağımı düşündüm. Gitmiş telefonu vermişim, onu vermemiş. Beynim şişti ya.
Yani şimdi bunları yaparız.
Okuduğum için mutluyum, kahvemi içtiğim için mutluyum. Hayatımın yeni bir dönemine geçeceğim için, yurdumdan çıkıp evime taşınacağım için mutluyum. Mutlu etmeye başladı. Havadan dolayı mı bilmiyorum. Hava da aslında bayağı sıcak, 30 derece şu anda. Bunları görünce aklıma kendi üniversite kombinim geldi. Arkadaşlar benim üniversite kombinim, şaka yapmıyorum. Ve asla tepki falan çekmek için değil, benim o zamanlar
Benim de babam solak, annem sağlak ve ben %17'lik şeye düşmüşüm. %17 solak olma şeyine düşmüşüm. Dur.
Handed, while two righties will have a left-handed child only 10% of the time.
Tam tersini söyleyecek mi acaba? Ha yok, bu ben değilim.
Handedness seems to be determined by a roll of the dice, but the odds are set by your genes.
Ha bu da ben değilim.
All of this implies there's a reason that evolution has produced this small proportion of lefties.
Aha, genetikmiş. Yani genetik sayılırmış. Aga. 40 lira nakitim var sadece telefonumun arkasına koyduğum. Bu ne?
Yarım yanakları. O ne?
Bunu alacağım ya.
Ya.
Plastik ama böyle idare etmeli. Cam alana kadar bunu kullanacağım. Hangi birini alayım acaba? Baba tahliye. Bu ben. Bakın bu ben.
Oh my god. Bu irem.
Bu ben.
Kanka. Oh my god yani.
Baba tahliye. Abi bir insan bu kadar köylü görünebilir ya. Cidden bir insan hani bu kadar köylü görünebilir dışarıdan.
Nahçıvan'da doğdum köy.
<laughs> Of.
Evet, Adidas Campus okula gidiyorum.
Yazın olmuyor. Yazın olmuyor o kombin. Yazın o kombin olmuyor.
Yazında siyah gömlek, siyah pantolon gidiyorum kanka.
Oğlum mafya babası gibi geziyorsun ortalıkta.
Bizim okulda tek siyah serbest.
Biz kanka o senin gördüğün çocuk gibi gezeceğiz. Şey öyle demişti, Emin Çelik öyle demiş. Hepimiz Baran gibi gezeceğiz ama
Abi Jane Birkin gibi hissediyorum. Bana böyle kocaman bir çanta lazım. Tamam mı? Bana bir Birkin lazım. Çantamın sapı koptu. Nazar değdi abi. Birisinin nazarı değdi bugün.
çünkü.
Yok yok. Geçti o tarafta. Camili.
Şu an.
Oo, Camili. Mekandayız.
Kanka şurada göründü. Burası esiyor.
Tamam. Buradayken bizi alsın. Buradayken bizi al abi. Bizi buradan al.
Şurada.
Ya çok güzel esiyor bu arada şu an.
Evet.
Oo, esen yerdeyiz.
Kanka dolmuş falan alır da 22'de almaz.
Aa.
Kanka Hakmar'a girelim mi biraz? Kanka harbi sana benziyor.
Evet, bu ben.
Ya şöyle bir çek yapacağım. Kahve döküldü. Aa, ya çekiyor. Burada şey var, bak bak. Bana çalışıyor benim adamım artık. Saçımı da böyle yaptım. Ay yan çekiyor, dur ya. Güzel değil mi? Çok güzel. Evet. Afiyet. Ah. Oh. Çok iyi. Dur camları açayım da cereyan yok. Böyle camları açacağım. Yani burası artık onun. Nutella'm ne yiyorsun? Çekeceğim. Bakayım mı?
General Tuso.
<laughs> General Tuso. Dur 05 çekiyorum. Nutella'm ne yiyorsun?
General Tuso.
Ben ne yiyorum?
Sezar.
Sezar salata. Oo. Bize afiyet olsun.
Salat of Sezar.
Sezar mı yaptı bu salatayı anlamadım.
Evet, evet.
Oo tamam. Salataya ekmek banma. Bu kadar Türk bir şey olamaz gerçekten. Dur. Bu kadar Türk bir şey olamaz.
Kürt.
Gel.
Bayağı gözüküyorum kanka.
Kanka ne yapayım? Ama kanka.
Düz tutabilirsin.
Aa, doğru.
Evet böyle. Altı doğru da tutabilirsin.
Alttan.
Evet.
Böyle okey. Ve kombinimle match.
Dudağımı hissetmiyorum.
Günün ikinci aynı kahveden ikinciye içiyorum. Sabah kahvaltı için içmiştim.
Akbank boş mu acaba? Burada değil Akbank.
Bakalım burada değil Akbank. Lezzetin karşısında. Lezzet.
Kanka ne oluyor ama? Niye öyle ortada durmuş ama?
Allah.
Manifest açın ama. Allah Allah. Yok ben nasıl bir zeka? Hayır, şarkıları da var ya Manifest diye, onu açın diyorum. Hayır. Bak. Ya ben 2 gün önce kalp krizi geçirdim.
Domates oldu.
Ben de istersem açılacak.
En güzeli bu ya. Dinleyebilirim yani onu.
Tabii ki. Böyle bir anda pat diye giriyorsun ya.
Güzel versiyonları.
Bu gömleği çok seviyorum. Bu gömleği çok seviyorum ya. Artık full böyle oversize gömlek falan alacağım. Böyle giyeceğim ama. Burasını da bağlayacağım.
Şey unutmadık umarım.
Hı hı.
Tamam.
Bu da toparlayamadı.
Tarihi yaptım. İlk defa tarihi yaptım.
Saçım. Allah'ım. Ya hiç şeyimde değilim yani, şu an saçımı takacak durumda değilim. Tipimi takacak durumda değilim. Kombin gösteremiyorum ama. Sabahın köründe markete falan ilk ben geliyorum. Okula falan ilk ben geliyorum. Evet, ilk ben geliyorum. Yan sınıf bilmiyorum ama bizim sınıfa ilk ben geliyorum. Şoktayım. Böreklerin pişmesi 10 dakika varmış. Kendime çikolata bakmaya geldim buraya. Yurtta kalmak bence eğlenceli olacak bu arada. Camileyi sevmeye çalışıyorum ve çok yorgunum. Ve cüzdanım artık Allah'a emanet yani. Ama olsun, hayır, bu parçalanana kadar ben bunu kullanacağım abi. Parçalanması lazım benim bunu bırakmam için. Saçımı kestim. Yani bir keşke kesmeseydim diyorum. Çünkü hani şekillendirmeye uğraşmak istemediğim için böyle yapıyorum. Ve böyle oluyor. Ama şekillendirince güzel oluyor. Her şey yani gerek yoktu. <laughs> Bir sürü hazır paketli yiyecek var ya. Ve uykum var. Ve çikolata alacağım.